Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyun olan mı diyeyim artık, eski bir oyun olan mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama Free Fire oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ne zaman çıktığını tam tahmin edemiyorum. Ee, yeni yükledim, ben de öyle çok, çok büyük bir fanı değilim. Baktım eğlenceli gözüküyor, ben de yükledim. Ee, hemen bir maça başlayalım, İnşallah güzel bir win alırız arkadaşlar. Evet, şu an bekleniyor, birazdan maça gireriz inşallah. üç yüz yetmiş beş abone miydik en son? En son öyle bir şeydik. Ee, art, daha çoktandır bakmıyorum. İnşallah e, daha güzel yerlere geleceğiz. Böyle bin abone falan, ne dersiniz? İnşallah olur. Evet, oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bakayım. Evet. Bu arada arkadaşlar bu tarzda Free Fire videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz bunları yaptıkça isterseniz Free Fire'ın ikinci bölümü gelecek. Evet. Sesi biraz kısayım isterseniz. Kulaklık takan arkadaşlarımız varsa çok büyük şey olmasın. Nereye koyayım bu fişeği bakayım. Tam şuraya, tam en köşeye koyacağım. Biraz aydınlık olsun. Evet, yılan çıkıyor böyle. Güzel bir oyun. Ben birkaç el attım. Beğendim bayağı bir. Aynı P U B G Mobile gibi. Sadece adı ve grafikler farklı. Evet, inşallah güzel bir oyuna başlayacağız. Evet, şu an bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Evet, uçağımıza geçtik. Kalabalık yere atlamak istiyorum. Herkes bu arkaya filan atladı. Ben de oraya atlayacağım. Mezarcının bir sözü vardır. Mezarcıyı tanıyor musunuz? Tam bilmiyorum. Kaos mezarcı ama onun bir sözü vardır. Diyor kalabalık yerlere atlamazsanız asla gelişemezsiniz. Dalalım böyle. Evet, paraşütümüz açıldı. Buralarda çok adam olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hadi bismillah. Evet, burada bir pompalı gibi bir silah var. Tam bilmiyorum buradaki silahları. Bu neymiş? Satın al. Bende para var mı ki? Allah Allah. Bende para yok ki. Ne parası bir de anlamıyorum. Farklı bir para istiyor herhalde. Oo, güzel bir dürbün geldi. Bu ne? Sniper Japan. Bende sniper yok. Bu neymiş? Güzel. Evet evet güzel. Sağlık kitimiz de burada. Çok güzel.
Adam yok mu ya? Ben burada sırf adam arıyorum ama adam yok. Oynaması P U B G Mobile'dan biraz daha kolay arkadaşlar. Ee, işte böyle ateş etmesi filan. Aa, adam gördüm. Hemen gidelim. Adamı paramparça edelim. İnşallah oradan bir yere ayrılmaz. Allah, ne oluyor lan? Lan vursana hadi. Abi silah şeymiş. Taramalı değilmiş. Ben de basılı tutuyorum, Allah Allah. Bu neymiş? Ben... Ha, bu iyiymiş. Silahları daha yeni ezberliyorum ya. P U B G Mobile'da daha kolay. Silahların görünüşü, mermileri falan hepsini ezbere biliyorum ama burada farklı biraz. A K M desenimiz de var arkadaşlar. Ama burada gözükmüyor ama. Sadece adamın elinde gözüküyor. Gördüğünüz gibi sarılı bir şey. Ben beğendim yani. Bir kill aldık. Ee, bu arada ben videoda çok konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü şu an oyuna odaklanmış durumdayım. Onun için kusura bakmayın. Ha, o neydi? Evet. Tamam, burada bir şey yokmuş. Burayı temizledik gibi diye düşünüyorum. Birisi öldürmüş burada birini. Şurada tam namlunun ucunda. Silah da değiştirmiş. Bakalım bakalım, sopayı alalım. Bakalım bakalım, sopayı alalım. Nereden sıkıyor? Burada. Evet, çok iyi. Burada A K cephanesi diyeceğine R cephanesi diyor. Sen bana arsız mı demek istiyorsun lan? Şöyle bir sağlık kiti basalım. Bir tane sağlık kiti alalım, yeter. Bir de burada P U B G Mobile'deki gibi kendiniz çok bir şey yapmanıza gerek yok. Siz bazen böyle adamın üstüne namluyu tuttuğunuzda otomatik olarak birazcık sizi yönlendirebiliyor yani. Ya bir dakika, orada zar mı vardı? Evet. Bu zarları toplamamız lazım. Yeni gelen etkinlikte. Oo, iki tane oldu. Çok iyi, çok iyi. Bu zarlar işimize yarayacak. Etkinlik var. Cobra Go muydu ne? Öyle bir etkinlik. Onun için. Nerede bu adam? Bir adam var. Onu paramparça edeceğim şimdi.
Hah, gördüm. Lan. Of, vuramadım. Nereye gitti lan o? Aa, bir zar daha. Üç tane zar bulduk şu an. Çok iyi gidiyoruz bence. O adama doğru açılacağım, böyle bir açı almam gerekiyor. Zeppelin yaklaşıyor diyor. Allah. Lan tam sizin hatırınızı halinizi soracaktım. Bana sıkıyor. Sen kimsin lan? Yürü git. Lan ben düz vuruyorum, o sağa sola vuruyor ya. Öl artık. Lan adamın canı kalmadı. Hala ölmüyor ya. Sen, seni öldüreceğim lan. Ana! Bak adam bana tek attı. Ne var ki elinde? Bak canı da az kalmış ya. Ya abi. Kit basıyor şimdi galiba. Of ya. Ben ne yapayım? Tamam, salak gibi ortada durdum ama. İyi var, üç tane zar aldık. Şimdi gidelim onları bir çevirelim. Sanırım sekiz dakikadır video, videodayız. Evet, beşinci seviye olduk. Ben daha yeni indirdim öyle. Çoktandır oynamıyorum. Şimdi Cobra Go'ya girelim. üç zarımız var. Hemen onları atalım. bir. Bakalım ne gelecek. Oo, altı geldi. Hadi be. X güçlendirme. beş. iki zar geldi. İyi. Yeniden üç zarımız oldu. üç adım geri mi? Aa, paket geldi. Ne? Ne var? Açalım. Oo, iki zar daha geldi. Çok iyi. üç geldi. Bir türlü oradan ayrılamadık. Boş. Son. üç. Cobra Go'ya gittik yine. Vay vay.
Vallahi buradan bir A K M deseni gelmişti diye hatırlıyorum. O size gösterdiğim. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarzda Free Fire videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.